Aziziye Kitabevi'nde kampanyalar tüm hızıyla devam ediyor. Birbirinden seçkin Almanca ve Türkçe kitapları sizlere ulaştıran Aziziye Kitabevi'nin sahibi İsmet Bey ile kampanyalar hakkında yaptığımız röportajı getiriyoruz ekranlarınıza.
Sevgili Avusturya Günü izleyicilerimiz, Aziziye Kitap Evi'nden sizlere sesleniyoruz efendim. Şimdi İsmet Bey bize yeniliklerden bahsedecek efendim. Merhabalar İsmet Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Yeniliklerimiz şu anda pardösülerimiz yeni geldi. Yazlık sezonuna girmiş olduk. Eteklerimiz şu anda yeni geldi. Ve şu anda ferace çeşitlerimiz, şal, eşarp çeşitlerimiz geldi. Gelip bizden görsünler inşallah. Elimizde gül kokulu seccade, paket hediye olarak on gününe verebilirler. Ümreden gelen kişilere hediye olarak verebilirler. Şu an elimizde yine güzel bir esans çeşidimiz, parfüm çeşidimiz elimizde mevcut. Makamı İbrahim. Ve şu anda güzel bir talep var. Ve diğer çeşitleri de elimizde mevcut. Şu anda pano reyonumuzdayız. Allah, Muhammed lafzaları ve kelime tevhid, Esma-i Hüsna gibi bütün pano çeşitlerimizi gelip görebilirler. Ve şu anda yine elimizde Kur'an-ı Kerim'i bilmiyorum diyenlere bir kolaylık var. Kalem Kur'an-ı Kerim kendi kendine evde öğrenebilir. İlahi şu anda Kur'an-ı Kerim okuyor. İlahi modu var, Türkçe meali var. Kur'an-ı Kerim bilmeyen kalmasın diye şu anda yine kampanyada seksen beş liraya şu anda kampanyada veriyoruz.